ODTÜ Psikoloji'deki etik ders deneyimim PSY 1020. Merhaba, ben ODTÜ Psikoloji öğrencisiyim ve <laughs> bu yazıda sizlere özellikle birinci sınıfta aldığımız etik dersi PSY 1020 hakkındaki deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Psikoloji okumayı düşünen ya da bölüme yeni başlayanlar için bu dersin nasıl işlediğini ve bana neler kattığını anlatmanın faydalı olacağını düşünüyorum. Psikoloji bölümünde ilk yıl aslında düşündüğünüz kadar çok bölüm dersi almıyorsunuz. İlk dönem Fundamentals of Psychology dersiyle başlıyoruz. İkinci dönem ise etik dersi karşımıza çıkıyor. Açıkçası etik dersinin birinci sınıfta verilmesi bence çok mantıklı. Çünkü daha yolun başındayken psikolojide hangi durumların doğru, hangilerinin yanlış olduğunu öğrenmek çok büyük bir kazanım. Başka üniversitelerde bu ders genelde 3. veya 4. sınıfta okutuluyor ama bizde 1. sınıfta görmek fark yaratıyor. Ben dersi Profesör Doktor Banu Cingöz Ulu'dan aldım. Hocamız çok samimi, anlatımı da oldukça anlaşılırdı. Derse devam zorunluluğu çok sıkı değildi. Sınıfa gelmeyen öğrenciler için pandemi döneminde çekilen kayıtları da bizimle paylaşıyordu. Yine de sınıfta yapılan tartışmalar çok değerliydi. Çünkü dersin asıl dinamiği orada oluşuyordu. Etik dersinde temel alarak şu sorular üzerinde duruyoruz. Bir davranış neye göre doğrudur? Yanlış olan şey her zaman yanlış mıdır? Psikolojik araştırmalarda sınır nerede başlar? Özellikle laboratuvar oturumları çok öğretici oluyor. Sınıf küçük gruplara bölünüyor ve herkes tartışmalara katılıyor. Örneğin geçmişte yapılmış bazı tartışmaları, deneyleri alıp bugün aynı araştırmaları nasıl yapabileceğini tartışıyoruz. Bu süreç bana eleştirel düşünmeyi öğretti. Dersin ödevleri de dikkat çekiciydi. Bir keresinde etik prensipleri okuyup üzerine düşüncelerimizi yazmamız istendi. Bu sadece etik bilgisini değil, aynı zamanda İngilizce akademik yazma becerimizi de geliştirdi. Ayrıca final sınavı yerine genellikle learning portfolio hazırlıyoruz. Yani dönem boyunca öğrendiklerimizi, tartışmalardan çıkardıklarımızı ve dersin bize neler kattığını kendi bakış açımızda yazıyoruz. Bu ödev bana dersin sadece teorik olmadığını, aynı zamanda kişisel bir farkındalık yarattığını hissettirdi. Etik dersi sadece akademik hayatta değil, ileride mesleki pratikte de önemli. Bir psikolog olarak katılımcılara ya da danışanlara çalışırken hangi sınırları aşılmaması gerektiğini öğreniyorsunuz. Örneğin danışanla yakınlık kurma sınırları, araştırmalarda gönüllü onamı alma gibi konular hep örneklerle işlendi. Hocamız kendi tecrübelerinden de bahsettiği için ders çok hayatın içinden geliyordu. Benim için en güzel yanı dersin hiçbir zaman sıkıcı bir kitap ezberi gibi olmamasıydı. Daha çok tartışma ve paylaşım ve düşünme üzerine kuruluydu. Sonunda portföyümü yazarken fark ettim ki bu ders beni sadece öğrencilik için değil, gelecekteki mesleğim için de ciddi anlamda hazırlamış. Kısacası PSY 1020 etik dersi benim için bir ders olmaktan öte psikolojiye bakışımı şekillendiren bir deneyim oldu. Eğer psikoloji okumayı düşünüyorsanız bu dersi mutlaka ciddiye alın. Çünkü ileride yapacağınız her çalışmanın temelinde etik kavramı yer alacak.